Evet, işler var ama müşterilere yetişilmiyor. İşler yetişmiyor. Elemanların arasında, personelin arasında ciddi problemler var. Pazarlamada istediğimiz hedefleri bulamıyoruz. Bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bir şeyler düşünüyorum, bir şeyler yapmam gerektiğini biliyorum. Hatta içimde bunlarla alakalı projeler de var. Ama bunları nasıl masaya dökeceğim? Hangi sırayla işleyeceğim? Neler yapmam gerekiyor? Ve bunların sonucunu nasıl elde edebilirim? Bunun için böyle bir süreç, nasıl bir süreci nasıl değerlendirmeliyim? Buna benim ömrüm yetecek mi? Bu nasıl iş? Bu ticaret nedir? Yani bu kadar elzemli, bu kadar problemli de benim bu işin içinde ne işim vardı? Bunun daha rahatı yok muydu? Daha problemi yok mu? Problemsizi yok mu? Bir Sabancı nasıl Sabancı oldu? Koç nasıl koç oldu? Ya bugün işte o gün için rahmetli Sabancı hayattaydı. Acaba halen işinin başında mı? Bu işleri nasıl yönetiyor? Nasıl bir formül var elinde? O sihirli değnek nedir? Sorularıyla iç içeyken bir taraftan da bilgisayarın tuşlarına basarken, yani gelen mailleri incelerken bir mail dikkatimi çekti. Yani bir maille tanıştım Özgür Kaşiflerle ve e-maille. Herhalde benim en şanslı olduğum dakikalar da onlar. Verimli dakikalarmış onlar. Ve bunun sonucunu bugün canlı olarak hissediyorum. Ve şu anda artık ben iş yerimde pazarlamayı nasıl yapacağımı düşünmüyorum. Personelimin arasındaki sorunların nasıl giderileceğini hiç düşünmüyorum. Artık düşündüğüm tek bir şey var. Acaba daha yenilikçi ne yapabiliriz? Nasıl bir yatırım yapabiliriz? Efendim 2007 kriz geçecekmiş. Varsın geçsin, çok umurumuzda değil. Çünkü ne yapacağımızı aşağı yukarı rüzgarın ne yönden eseceğini tespit etmiş durumdayız. Planlamalar hazır, her şey hazır. Antrenmanınızı yapmış halde müsabakaya çıkar haldesiniz. İnşallah tekrar tekrar bu tip nezih toplantılarda bir araya gelip görüşler.